Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz diyeyim öncelikle. Dükkanıma, mağazama da hoş geldiniz. Tabii sadece kanal değil burada iş. Şimdi e, biz çocuğa zamanında ortopedik ayakkabı giydirmedik. Bu çocuğun ayağı ondan düz taban oldu diye bir soruyu e, birçok insandan duydum. İşte zamanında ortopedik giydirseydik böyle olmazdı. Değil arkadaşlar. E, ortopediklik olayı, yani ayağın düz tabanlık olayı genetikte varsa bunu ne yaparsanız yapın, bu çocuğun ayağına çelikten ayakkabı da giydirseniz bu zaten düz tabanlığı kesin engelleyemiyorsunuz. Bunu öncelikle söyleyeyim. Düzgün ayakkabılarla biraz daha kısmi olarak toparlayabiliyorsunuz ama engelleyemiyorsunuz. Aslında ortopedik denilen terim e, tamamen doktor kontrolünde, yani reçeteye yazılmış bir ayakkabı ile yapılacak bir şeydir. Ortopedik demek aslında budur ve sadece e, ayakkabıların içindeki şu orta kısmına gelen o küçük böyle bir bombe bombecik vardır ya, o demek değildir sadece ortopedik. Yani o ortopediğin atıyorum on dalı varsa, on kalemi varsa o sadece bir tanesidir. Yani ayakkabının Ford'u, bombesi gergin olması gerekiyor. Ayağı şekilde ciddi kalıpta tutabilmesi gerekiyor vesaire vesaire. Yani bunun birçok şeyi var, etkeni var aslında. Sonra aileler kesinlikle ortopedik olacak, ortopedik olacak, işte ortopedik olmazsa çocuğun ayağı bozulur, şöyle böyle. Yani kulaktan dolma bilgilerle böyle kesinlikle ortopedik, ortopedik. Yani ortopedik aslında problemli ayağa verilen ayakkabı. Yani çocuğunuzun ayağında bir problem yoksa buna illa ortopedik olması gerekiyor diye bir yaptırımı yok yani bu işin. Ondan dolayı bu konuda biraz daha rahat olmamız lazım. Yani hani ortopedik değilse olmaz diye bir şey yok. Yani şimdi çocuğunuzun ayağında ciddi bir problem varsa, bu yürüyüşünde bir anormallik, kalçasında bir dönme, ne bileyim ayakları bazen çapraz üçgen olabilir. Yani Allah korusun bunları gördüğümüz veya gözlemlediğimiz için bunları ayakkabıyla zaten çözemeyiz. Yani bunlar ortopedik ayakkabı alma, hani dünyanın en kaliteli ayakkabısını da alsanız yani bunlar bununla çözülmez. Bunun e, tıbbi olarak farklı ortopedide e, yani doktor uzmanın yaptıracağı özel işte kalça destekleyen, ne bileyim ayak açısını ayarlayan farklı bunların ekipmanları var. Bunlar medikal uzman ekip tarafından hazırlanıp giydiriliyor. Yani bunların haricinde e, ayakkabıyla bunlar çözülmez. Yani ayakkabıyla çözülebilecek şeyler de var. Yani bu nasıl? Ay- e, ondan dolayı ayakkabının da, e, ortopedik ayakkabının da düzelteceği yerler var. Ama düz tabanlık olayı, düz tabanlık kesinlikle genetik. Yani bunda e, kısmi olarak azaltılabilir. E, bebeklikten itibaren giydirilen be-, ayak, ortopedik ayakkabılar. Ama onun haricinde bu tamamen engellenemiyor. Ortopedik ayakkabılarda Yani bunu örnek olarak gösteriyorum. Ee, sadece içindeki bombeden ziyade şu arka kısmının da şurasının sert olması gerekiyor. Ayak, çocuğun ayağını dik tutabilmesi gerekiyor. Yani ayak, e, topuk kemiğine basabilmeli ağırlığını. İçe dışa doğru dönmelerini böyle sert bir ayakkabı ile engellersiniz. Genelde halk arasında işte aman ortopedik olsun, yumuşak olsun, şöyle hamur gibi olsun, elle bir sıkılır, bakılır falan filan değil aslında. Bu sağlıklı olan bir ayakkabı aslında bu şekilde olmaz. Yani bu herkesin istediği özellik bu. Maalesef ticari olarak da biz bu işin tezgahtarlığını da yaptığımız için e, vatandaş bunu istiyor diye de biz de buna yönelik ayakkabılar getiriyoruz. Yani ister istemez üreticiler de böyle hamur gibi olsun, yumuşak olsun bunları e, getirmeye çalışıyor. E, size yani müşteriye daha iyi hizmet sunabilmek için, yani e, parasını alabilmek için yani işin doğrusu. Ama bu işin gerçek ortopediğin anlamı bu değildir yani. Önünde bombesi olması gerekiyor, sert olması gerekiyor. Topuğunda Fort bombe dediğimiz bizim yani bu sertliklerin olması gerekiyor. İçinde desteği olması gerekiyor. Ne bileyim hakiki deri olması lazım ki ayağın terini nemini alabilsin. Yani bu da ortopediğin bir e, aslında parçası. Yani bu deri olmasının e, sebebi vücudun en fazla terleyen organı ayaktır. Bu ayağın da bu terini e, bir şekilde atabilmesi gerekiyor. Bunun en büyük yani birinci şeyi etken e, sebebi pamuklu kaliteli bir çorap giymek. Sonra da hakiki deri bir ayakkabı tercih etmek. E, tabii deri ayakkabı sadece deriyle de bitmiyor. İşin e, işte kullanılan taban astarları veya içine işte kullanılan elyaflar, pamuklar e, veya süngerler teri emebilecek özellikte ürünler olması gerekiyor. Yani ondan dolayı atıyorum e, iyi bir ayakkabı, şimdi rakam telaffuz edecek olursak iki yüz üç yüz lira bandına çıktığında kötü bir ayakkabı veya çakma bir ayakkabı direkt böyle elli altmış rakamlarının arasında kalması sadece iş deride bitmiyor veya tabanda bitmiyor yani. Kullanılan o kadar çok ekipman var ki yani ayakkabı sektörü zaten çok böyle kompleks bir iş aslında. Tişört gibi değildir yani. Şu penye tişörtü üretmek için sadece kumaş bir de düğme, ipliktir yani. Ama bu ayakkabıda o kadar çok farklı e, malzeme, e, materyal var ki. Yani taban dediğimiz olay bizim mesela lastik. Bu lastik araba lastiği gibi düşünün. Yani hiçbir araba firması kendi lastiğini üretmez mesela. Hani Mercedes'in bile ayağında Michelin lastik vardır veya farklı Pirelli vardır, farklı marka vardır. Onun gibidir yani bu olay aslında. Bunun içinde işte cırtı var, astarı var, ne bileyim hani ortopedi içinde kullanılan petler, süngerler, elyaflar var. Hani ayrıyetten model zaten ayrı bir unsur, o apayrı bir yerde. Ee, gibi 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 yani uzayan bir sürü konu var. Yani işin özetinde şunu söylemek istiyorum. Ben her zaman müşteriye de bunu anlatmak istiyorum.
Doktordan kesinlikle bu çocuğun işte medikal bir yere gönderip de şu reçetede, şu özelliklerde bu, bu çocuğa böyle bir ayakkabı yapılması gerekiyor demiyorsa, bunun yani kesinlikle ortopedik olacak, aman şöyle olsun, böyle olsun, böyle olsun diye bunu çok böyle kafanızda dert etmeyin. Yani bugün en iyi markalar diye satılan piyasada böyle gerçekten marka dediğimde herkesin aklına işte Nike, Adidas gelir ki böyle zaten. Ee, ki bunun haricinde bir sürü yerli markamız var ama çok adı sanı duyulmuyor. İşte herkes onun ayakkabılarıyla kıyaslamaya çalışıyor. Bugün Nike'daki hiçbir çocuk ayakkabısı ortopedik değil yani. Hani içi dümdüz bir sünger pet var. Hani yetişkin ayakkabısından hiçbir farkı yok. Yani bunu buradan pay biçin yani. Hani kaliteli demek ortopedik demek değil. Hani bunların hepsi farklı e, anlamlar. Ondan dolayı e, ortopedik olayını çok büyütmemenizi tavsiye ediyorum yani. Çok abartmayın. Aman şöyle olsun, aman böyle olsun. Yani e, deri olmasına tercih edin. Kullanılan materyallerin e, çok böyle abuk subuk ürünler olmamasına dikkat edin. Hani marka takıntısını artık hani ülkemiz atması gerekiyor maalesef. Hani bu şeyden kambur bence bu yani ayakkabıda, giyimde, kıyafette veya birçok sektörde hani insanlarda bilinçsizce bir marka ıı, kafası var. Yani bundan artık kurtulmamız lazım yani. Hani aldığınız ürünün materyaline bakın, kalitesine bakın yani. Ee, az çok anladığınız kadar veya anlayan bir arkadaşınızla gidin. Yoksa hani bunun içinde Nike yazıyorsa bu dünyanın en iyi ayakkabısı demek değil yani. Kullanacağınız yere göre ayakkabı seçmelisiniz. Bu çok önemli. Yani hani krampon, dişli krampon al. Adidas'ın atıyorum bin beş yüz T L'ye çok şahane bir ayakkabısını al. Ama ben bununla koşturamıyorum. İşte betonda koşamıyorum. Yani böyle bir kafa yok yani. Bu ayakkabının yeri orası değil. Bu çimende futbol oynamak için üretilmiş bir ayakkabı. Yani bununla sen betonda koşturamazsın yani. Yani bunun gibi aslında neyi nerede kullanacağımızı biraz bilmemiz gerekiyor. Ee, yani böyle rastgele yapılan alışverişlerin sonunda işte evde dolu ayakkabı var. İki kere giydim attım kenara. Üç kere giydim attım kenara. Bunları çok duyuyoruz çünkü. Genelde yani hep böyle halk arasında konuşulan muhabbetler çünkü. Ee, ondan dolayı neyi nerede kullanacağımızı bilerek e, alışveriş yapmamız lazım. Aldığımız ürünün de bence hakkını vererek kullanmamız lazım. Bunun için de tabii hakkını verebilmen için de e, aldığım bir ürün e, kaliteli, düzgün, e, deri olmasına dikkat edin. E, bir ürün olması lazım ki hakkını verebil yani. Yoksa işte ayağına vuran, dokunan, ne bileyim işte ayağının terini almayan, sürekli kokutan bir ayakkabı da zaten hakkını vermeye çalışmayın, zaten atın yani o ayakkabıyı. Hani Ayak sağlığı arkadaşlar çok önemli. Hani bir tişört penye gibi değil bu iş gerçekten. Hani her gün akşam şu tişörtü gidersin, makineye atar çıkartırsın, ertesi gün sıfır gibi gene giyersin. Ama ayakkabı böyle değil yani. Ki makineye atmak zaten ayakkabı için uygun değil. Ondan dolayı yani ve vücudun en çok terleyen bir organına hizmet eden bir kıyafet aslında bu ayakkabı. Yani bunun hem iyi olması gerekiyor hem de güzel bakılması gerekiyor. Ee, iyi tercih edilmesi gerekiyor. Ondan dolayı e, yani demek istediklerim aslında çok uzun tabii. Hani konu konuyu açıyor. E, farklı noktalara da ulaştırmak istemiyorum. Çünkü her konu başlığı altında e, konu işlemek istiyorum. Çok da videoları uzun sıkıcı olmasını istemiyorum. Ondan dolayı ortopedik konusunda çok abartmayın, çok büyütmeyin. Ee, ama çocuğun ayağında içe dönme, dışa dönme e, bir durumlar varsa, böyle hafif bir düz tabanlık seziliyorsa bunun için tabii ki de ortopedik ayakkabı alınması gerekiyor. Ee, bunda da dediğim sadece iç bombesi değil, onun haricinde topuklarının biraz sert, dirayetli olması gerekiyor. Yani biraz sıkı olması gerekiyor. Yani çok yumuşak ayakkabı aldığınızda o yumuşaklıkla beraber ayak yayılır gider zaten. Bu bir anlam bir ifade etmez yani. Hani balon gibi, balonu ne kadar şişirsen şişir, şişer gider yani. Onun gibi. Ee, ondan dolayı ortopedik konusunda çok fazla takılmayın, çok abartmayın. Ama aldığınız ürünlerde de bu dediğim unsurlara dikkat etmeye çalışın. Ee, yani doktordan böyle özellikle bir bu çocuğun ayağı şöyle böyle diye bir durum yoksa da çok böyle işte illa alacağınız ürünleri ortopediklik konusunu böyle kafanızı kurcalayıp da böyle çıkmaz hale getirmeyin. Çünkü çok karşılaştık böyle dükkanda, mağazada. Hani karı koca kendi arasında bu konuyu zaten tartışıyor. Bize geldiğinde biz yani ister istemez çok fazla soru sorduklarında ben de tabii tezgahtarlık da yapıyorum bir taraftan. Ürün de satmaya çalışıyorum ama bunları yaparken de yalan söylemek istemiyorum. İnsanları kandırmak istemiyorum. Kullanmayacakları bir ürünü satmak, yani zorla onlara satmak istemiyorum. Ondan dolayı da bu sefer hani ben o ürünü satacağım derken benim gibi başka tezgahtarlar, herkes bu iyi niyetli olmayabilir yani. Hani sonuçta yani burada dükkan için bu ürünün satılmasıdır amaç yani. Hani benim senin çocuğun ayağının ortopedikliği vesairesi şusu busu alakadar etmez. Ben e, hani ben iş yeri sahibiyim ama hani burada tezgahtar olsam patron benden burada ne kadar satış yapıldığına bakar yani. Ne kadar, onu sorar. Geldiğinde kaç para ciro yaptın, kaç para para topladın. Yani kriter odur. Yani kimsenin ortopediğinin çocuğun ayağıyla e, bu bizi alakadar etmez aslında. Ama e, burada e, sadece parakendecilik, mağazacılığın yanında biz bir hizmet de sunmaya çalışıyoruz. İnsanlara yani doğru bilgilendirmeye çalışıyoruz. Ee, ama bu her mağaza için aynı şey geçerli değildir. Ondan dolayı hatta bir müşteriyle bu böyle küçük bir şeyimiz oldu. Yani ya kusura bakmayın dedim, hani çok fazla soru sorarsanız e, satıcıyı yalan söylemek zorunda bırakırsınız. Yani Bu kadar çok fazla her konuda işte burası böyle mi, şurası şöyle mi, şu niye böyle, bu niye böyle, buradan bu çıkmış olmalı mı, şu mu, bu mu? Yani bu satıcıyı artık şey hale getirir. Hani ya alsın gitsin de e, moduna soktuğunda da bu sefer sen e, yani inandığın veya güvendiğin bir şekilde aldığını sanıyorsun bir şeyler. E, doğru bir şey yaptığını inanıyorsun belki de. Yani kendi elinle ayağınla satıcıya yalan söylemek zorunda bırakıyorsun aslında. Yani bu duruma da düşmemek gerekiyor. Ondan dolayı az çok yani herkesin kafada böyle bir oturtturduğu bir şey vardır. Hani hem ortopedik ayakkabı anlamında hem herkes kendi çocuğunun ayağını daha iyi bilir yani. Ee, ondan dolayı yani ayakkabı giyme zaten ufak ufak böyle e, hani yere basma başlayınca aslında gerçek ayakkabı e, alınmalı. Şimdi biz çok küçük böyle daha doğmamış çocuğa e, ayakkabı isteyenler oluyor. Daha iki aylık bebeğe ayakkabı isteyenler oluyor. Zaten hani onlar e, genelde böyle bebek kıyafeti satılan yerlerde küçük patik tarzı böyle renkli falan şeyler olur. Böyle bağcıklı falan. Hani onlardır. Hani bizim ayakkabı işinin aslında başlangıç numarası yani on sekiz on dokuz numaradan başlıyor. on yedi numaradan başlar yani. En küçükleri bunlardır. Bu da ortalama dokuz aylık on aylık bir bebek giyer bu ayağı. Bu da tam böyle e, çocuğun yere böyle yeni yeni basma e, alıştırmalarının olduğu zamanlardır yani. Yani bunların da belli bir sertlik derecesi vardır. O az önce dediğim böyle çok sertlikte bu ilk adımlarda aslında çok da şey değildir. Çünkü zaten çocuk tam manasıyla ayağını basamıyor, yükünü veremiyor. Yani bunların o dediğim gibi sert olmasına da aslında çok gerek yok. Yani biraz böyle ayağı derleyip toplaması gerekiyor. Yani tabanının altının biraz sert olması gerekiyor ki ayak artık hani bir yerlere bastığını fark etsin, anlasın. Yani e, hep anneniz sizi pamukların içinde büyütmeyecek yani. Hayatında bir gerçekleri var. Yani sokağa çıktığınızda asfaltın üstünde yürüyecek yani bu çocuk. Ee, yani bunları da bilmek lazım. Hani hep böyle el bebek gül bebek e, gibi e, olmamalı. Ondan dolayı e, yani ilk adımda böyle on sekiz on dokuz yirmi numara aralığında yumuşak olabilir. Evet. E, kısmi ölçüde. Ama ondan sonra işin rengi biraz da aslında ciddiyete biniyor. Yani çocuk tek başına koşturmaya başladığı andan itibaren ayağını böyle dik tutacak, biraz sertliği olacak e, ayakkabılar olmalı. Çünkü artık başlı başına bir birey olmuş ve yürüyebilir haldedir. Ondan dolayı e, yani benim söylemek istediklerim bu kadar. Ortopedik çocuk ayakkabı konusunda. E, yani bu işin daha ileri seviyesi uzmanlık zaten. O da medikale giren bir ürün. E, medikale giren ek- ekipmanlar oluyor. Ama onun haricinde e, hani bizim sattığımız markalar var. İşte genelde bilinir Vicco çocuk ayakkabı markası biz bayiliği var. Onun haricinde Pappa e, çocuk ayakkabısı var. Yine sattığımız. E, Yani söylemek istediklerim bu kadar. Yine sormak istedikleriniz olursa e, hani Instagram'dan da bana veya WhatsApp'tan da ulaşabilirsiniz. Ben elimden geldiği kadar anlatmaya, gene yardımcı olmaya çalışırım. İşin özeti, çok büyütmeyelim, çok abartmayalım bu konuyu. Çocuğun ayağına nasıl ayakkabı alacağız? <laughs> Al babacığım, ne istiyorsan al. Rahat ol. Çünkü ne alırsan al, çocuğun ayağı bir problem yoksa zaten Allah'ın izniyle hiçbir şey olmayacak. Bir problem varsa da zaten bir şekilde birileri fark edecek onu. Sen bile fark etmesen doktora bir şekilde yolun düşecek zaten. Onun için rahat olun. Canınızı sıkmayın. Şöyle bir mevzu daha var. Ee, şimdi aklıma <laughs> geldikçe bir şeyler eklemek istiyorum. Ara ara böyle şey yapıyorum, giriyorum farklı konulardan. Ee, şimdi çocuğun ayağı düz taban. Hani babadan veya aileden bir düz tabanlık var. Buna zorla ortopedik ayakkabı alınmaya çalışılıyor. Yani ortopedik olsun, ortopedik olsun. Yani ortopedik ayakkabının içinde bildiğiniz gibi bir bombe var. Çocuğun ayağı da düz tabansa bu, bu sefer bu çocuğa zarar vermeye başlıyor. Yani ayağının iç kısmını kızartıyor, orayı kabartıyor. Yani rahatsızlığını veriyor. Çocuk bunu bir zaman sonra giymek istemiyor. Çünkü ayağına ızdırap veriyor, yani çocuğa ızdırap veriyor bu olay. Yani ortopedik ayakkabıyla her şeyi çözeceğinizi düşünmeyin. Yani biz birçok müşteri de böyle bir şikayetle geldi. İşte bizim çocuğumuz işte bunu giyemedi deyip geri getirdim. Ve ben içinin ortopediğini aldım. Yani söktüğüm bunu. İçinde bazı petli yerler çıkabilecek ürünlerde. Çıkartıp e, tekrar müşteriye verdiğimizde işte çocuk memnun bir şekilde giydiğini, daha sonra aile işte bize teşekkür ediyor ya diyor çocuk çok rahat giydi onu. Ya çocuğunuzun ayağı ortopedik değil, yani düz taban. Bunda yapacak bir şey yok yani, Allah vergisi. Herkes düzgün olacak diye bir durum yok. Ee, yani bu şekilde direterek de yanlış ayakkabı almayın yani. Çocuğa ızdırap verirsiniz yani. Yani ben o kadar pahalı ayakkabı aldım, bu çocuk niye giymiyor? Kafası da yapmayın. Yani öyle düşünmeyin. Çünkü çocuk rahat rahat da olmayabilir yani. Ortopedik demek illa en rahatı en iyisi olacak diye bir durum yok yani. Yani bunu da e, düşünün çünkü biz karşılaştığımız için e, bu olaylarla. Çocuklara tercih ettiğiniz ayakkabılarda mümkün olduğu kadar e, böyle bir yarım santim, bir santim gibi, yani onu göz kararı daha çok karar. Hani santim olarak ben söylüyorum ama denettiğiniz ürünlerde yani e, bir hafiften bir boşluk olmalı, olması gerekiyor. Zaten hani yetişme, gelişme çağında olduğu için çocuklarımız çok hızlı ayakları büyüyecek. Yani bir bu işin maddiyat kısmı da var yani. Her iki ayda bir ayakkabı alma ihtiyacı doğacak. Ayağına çocuğun küçük geldiği için. Yani bu ortopediğini engelleyecek, etkileyecek bir durum değil. Aklınızda bulunsun. Hani büyük olursak işte çocuğun ayağı hızlı mı büyür veya işte ortopedik olmaz mı gibi düşünceleriniz olmasın. Çünkü üzerinin hani bantı şeyi, yani bileğini tuttuğu, kapattığı zaman topuyla zaten ortopedik hani iç kısmı Ayağa oturduktan sonra önünde böyle bir yarım santim, bir santimlik bir boşluk kalabilir. Yani bu en azından ayakkabıyı iki ay değil de bir dört ay, e, hani bir yaz sezonunu veya kış sezonunu e, geçirecek bir zaman dilimi olmalı ki yani herkesin e, cebi de hani parası da kıymetli sonuçta. Ondan dolayı hani bu konuda şey yapmayın. Ben burada gelen müşterilere bunu anlatmaya, izah etmeye çalışıyorum ama birçok insan tabii ister istemez şeyi düşünüyor. Ya bize işte malı satmak için böyle diyor. Bunun hani numarası yok galiba. Ayağına işte oldurdu, gönderdi falan gibi ister istemez. Tabii ben olsam ben de aynısını düşünürüm. Hani biz, bize malı satmak için mi yapıyor acaba böyle diye. E, değil yani bunun için demiyorum bunu. Ama aldığınız, tercih ettiğiniz ürünlerde bir yarım santim, bir santim gibi böyle hafiften bir bol ayağı böyle çocuğun içinde rahat hareket edebilecek şekilde olsun. Böyle tam tıpatıp değil de böyle rahat hareket etsin ki içine bir pamuklu çorapla giydiğinde, ayağı oynadığında ayağının terini, yani hava alması kolaylaşsın. Tam tıpatıp oturan ayakkabılar çok da hava almaz. Bu botlar için de geçerli. Sandalet böyle yazlık ayakkabılar için de geçerli. Yani içinde böyle hafiften ayağın hareket edebilmeli yani. Parmaklarını, özellikle baş parmağını rahat oynatabilmeli çocuk içinde. Bunlara dikkat edilmeli. Ondan sonra yani bir de şey algısı vardır halk arasında. Bunu ben müşterilerden duyduğum için söylüyorum. E, büyük alırsak ayağı hızlı mı büyür acaba? E, gibi gibi e, konular. Bu arkadaşlar çok saçma bir konu. Yani o kadar bana artık şey geliyor ki bu konu. Yani kusura bakmayın. E, böyle bir durum yok yani. Bu çocuğun ayağı büyüyecekse zaten gece yatarken bu ayakkabı giymiyor. Gece yatarken büyür zaten bu çocuğun ayağı. Yani o veya Afrika'daki çocuklar yıllarca çıplak ayakla geziyor yani. O zaman hepsinin ayağı kürek gibi ayak olması lazım. Hani elli santim ayak olması lazım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Hani bol giy giymesin aman ayağı büyüsün. Dar ayakkabı, bu sadece çocuk için demiyorum. Yetişkinler için de aynı şekildedir. Ee, genelde tırnak batması, baş parmaktaki tırnak batmalarının en büyük sebebidir arkadaşlar. Dar ayakkabı giymek. Yani bir kere parmaklarınız rahat hareket edebilmeli. Yani bu çocuklarda da aynı şekilde geçerli. Yani kesinlikle büyük ayak giyersek ayağı hızlı büyür, büyür öyle bir şey kesinlikle yok. Yani bunu ben buradan anlatmak istiyorum. Çünkü yanlış biliniyor yani. Hani öyle bir durum yok. Ve saçma da yani. Hani bunu düşünüldüğünde de saçma. Buna bir, ama biz tabii çok sık karşılaşıyoruz ve buna benzer konularla. Ee, ayakkabı mümkün olduğu kadar parmaklar rahat hareket edebilmeli. Bir yarım santim gibi, bir, bir santim gibi bir boşluk olmalı. Çünkü e, ayak şişebiliyor. Ne bileyim, havadayken giydiğiniz, denediğiniz ayak ayakkabı yere bastığınızda dar gelebilir. Çünkü hani vücudun ağırlığı bastığında ayak da ister istemez önden, arkadan, sağdan, soldan bir yarım santim veya üç beş milim e, esneme payı var. Ayakkabı, ayak açılıyor yani e, ister istemez. Ondan dolayı ayakkabı biraz böyle rahat e, durmalı ayağınızda ki e, konforlu bir yürüyüş sağlayabilirsiniz.
Ee, yani böyle ara ara e, aklıma geldikçe ben ilaveler yapıyorum. Kusura bakmayın, böyle video belki parça parça e, şey oldu. Hani konular e, biraz. Hani ben ortopedik konusunda aslında işlemek istiyorum bu videoda özellikle. E, yani videonun e, gerisinde de söyledim. E, bu konuyu çok abartmayalım. Yani uzman desteği olduğunda zaten hani iş ciddiyete bindiğinde bu iş medikale gider. E, normal mağazalarda öyle alabileceğiniz ayakkabılarda halledemeyebilirsiniz işlerinizi. Yani normal mağazalarda aldığınız kısmi ortopediye destekçi ürünler var. Yani ilk adım ayakkabılarında özellikle şu arka kısmın e, normal ayakkabı boyutu şudur. Neredeyse yani ben göz kararı olarak söylüyorum bunu. Yani şurası üç santim dört santim olarak kabul edersek ortopedik e, ayakkabının arka kısmı çocuk ayakkabısında e, altı santime kadar şurası yükselebiliyor. Yani bunun da sebebi bileğini destekleyebilsin. Bu yazlık bir ayakkabı mesela ama şu arkası serttir mesela. Hani şurada göstermeye çalıştım. İçinde gene bombesi vardır. Ortopediktir. Ee, yani önü kafesli zaten, parmaklarını koruyabilecek şekilde bir şey. Hani bunun bot aslında boyutu bu. Yani bu çocuk ayakkabısında yirmi bir numara bir ayakkabı bu. Aslında hani bir bot diyebileceğimiz bir yüksekliği var bunun. Çünkü normal ayakkabı olsa şu boyda kalacaktı bu. Ee, buna benzer ürünleri mağazalardan, normal böyle sıradan dükkanlardan bulabilirsiniz. Evet, bunlar ayakkabının çocuğun içe doğru veya dışa doğru basmasını kısmi olarak engeller. Ayağını hizada tutar. Ama bunun haricinde medikallik ürünler, onlar da zaten doktor kontrolünde özel üretilecek ürünlerdir. Ondan dolayı yani her aldığınız her mağazadan üründe böyle her şeye cevap bulamayabilirsiniz. Ve her ayakkabıda her ortopediyi bulamayabilirsiniz. O da zaten özel bir durum varsa ihtiyaçtır. Yoksa da çok da abartılmamalı. Yani bunu çok sık kullandım galiba. Kusura bakmayın. Böyle aynı şeyleri tekrarlıyormuş gibi oldum. Hakkınızı helal edin. Yani inşallah faydalı olacağına inandığım bir video oldu. Bundan sonra da farklı konularla yine farklı e, konuları işlemeye çalışacağım. Sormak istedikleriniz olursa gene ortopedikle alakalı veya ayakkabıyla alakalı, deriyle alakalı elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Allah'a emanet olun. E, meslektaşlarıma ve diğer esnaf arkadaşlara, herkese hayırlı işler dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.